Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Şimdi Mehmet Ali geldi, çöplerimizi hazırladık. Dedik biraz dışarıya çıkalım. Zekmüla'ya gidiyoruz. Dedim bugün böyle bir vlog olsun. Her günde evde yemek şu bu. Yemeğim de hazır bu arada. Sebze çorbası yapmıştım sabah, yani sabah çocuklar öğlen içsinler diye. Bir de yanına lazanya yaptım. Lazanya da fırında. Eve gelir gelmez hemen altını açacağım. Onu da pişireceğim. Yani yemeklerimiz de hazır. Şimdi çıkabiliriz. <laughs> Bana gel diyorlar. <laughs> Çıkıyorum. Arkadaşlar biz mutfağımızı Zekmüla'dan yaptırdığımız için Zekmüla bize Gutschein gönderdi. Yani hediye çeki gönderdi. Şimdi benim de biliyorsunuz küçük tencerelere ihtiyacım vardı. Böyle küçük, yani artan yemekleri falan koymak için. Onlara ihtiyacım vardı. Onlara bakmaya geldik. Mehmet Ali mutfak için keskin bıçak bakmak istiyormuş. Herkesin bir isteği var. Hifa da kendi odasına böyle bir...
Açıldı.
Čekaj, ljubavi, ne tu. Daj mi ruku. Ne idemo tu, ljubavi.
Çocuk bir türlü gitmedi.
Hayır, öbürüne.
Oraya değil oğlum. Aşağı oka. Yani herkesin bir isteği var.
Sagen, mein Papa enttäuscht von Papa liebt es sowieso sehr.
Mehmet Ali. Zekmüla'nın Weihnachten'ın bittiğinden haberi olmamış henüz. <laughs>
Mama, können wir?
Çıkarken alalım anneciğim.
Söz mü?
Söz. <laughs> Onların kapı gibi annesi var arkalarında.
Tamam. Yavaş.
Sandalyede bakabilir miyiz bana?
Bakalım bakayım ben. Zekmüla yine güzelce masa dizmiş buraya. Artık beraber gezelim.
Çantanın içine bakabilir miyim?
Hayır, onun içi. Kızım o şey sadece Stoff. Onun içi sadece kağıtla doludur. Ay şu çok güzelmiş.
Sosluk mu?
Sosluk, reçellik. Çok güzel.
İdare et.
Değil mi oğlum? Anneciğim, efendim canım. Ne oldu? Sen niye böyle oldun şimdi birden?
Gel oğlum. Gidelim.
Also für 23 Euro finde ich das voll cool.
Das wird nicht alles 23 Euro.
Ich war, ja okay, sadece tepsi de olabilir, doğru. Ama çok güzel.
Gel oğlum.
Reçel tabağı olarak.
Gel abi.
Hadi bakalım.
Gel abi, çok gidelim.
Bak.
Mehmet Ali nereye gidiyoruz? Mutfağa WMF yukarıya. Hadi bakalım. Çıkalım bir yukarı. Bunlar geldik bakalım şimdi. Asıl aradığımız şeylerin yanına. Şimdi ben yağdanlık aldım ya, kesin buradaki şey bunlar da düşmüş. Ben böyle bir Butterglocke aradım ne zamandır. Ney Mehmet Ali? Hayır. Onu koyacak yerimiz yok ya.
Çocuklar nerede?
Oraya doğru gittiler Hifa ile Yusuf Selim. Ne o? Öyle top set mi? Onları bilmiyorum ama onlar nasıl. Şu tarafta WMF'inkilere mi bir baksak? Ne? İstemiyorum. Mehmet Ali. Et döveceği var. Neredesin? Bak bir bana. Yemin ediyorum yanlışlıkla elinizden düşse ayağınızı kırar. Şunu alalım mı?
Steak mi yapalım?
Et döveceği.
Ama sende vardı. O da sırf et değil.
Hayır, yanlışlıkla düşürsen ayağını kırar o derece.
Ja, da war ein kleines Ding noch. WMF ist auch nicht schlecht. Allzweckmesser. Und mit einem kleinen schneide ich eh lieber. Oh, das da.
Bak Mehmet Ali. Ya da bakma Mehmet Ali.
Bakmıyorum.
Hayır, bunlar niye coşmuş böyle küçücük tencerelere? Arkadaşlar bana şunlar lazım. Yusuf Selim'e bak, baba baba diye. Bütün Zekmila'yı ayaklandırdı çocuk. Acaba Fesla'da var mı ki küçük tencereler? Yani şimdi küçücük bir şeye de o kadar bir sürü para vermeye ne gerek var yani? Bakın şunlar güzel aslında. Şu boyda lazım bana da. Canım, aslanım, boncuğum. Bunlar tek tek satılmıyor galiba. Set olarak herhalde. Evet, 4 parça diyor.
Yani tek bak şu güzel. Hem de Fisla'nın şu ikisi olsa aslında çok iyi bunlar. 15-20 euro diyor yani. Mehmet Ali de diyor şöyle küçük şey seti alalım diyor. Tencere seti alalım diyor. Ama onlara da gerek yok yani şu anda hiç. Dolaplarımın içi dolu zaten. Burada Silit'in tavaları var. Bir de düdüklüme lastik almam gerekiyor. Bunlar galiba. Benim düdüklüm de WMF şundan. Şundan bir tane. 18 santim herhalde bu. Bu 22 santim. Nasıl yani? Şu benimki. Buna göre bir bakmak lazım. Bu kadar da uğraştırılmaz ki arkadaş. Aynen şu içindeki lastikten lazım. Benimki bayağı 10 sene oldu ben alalı benim düdüklümü. 10 senedir de. Lastiği birazcık gevşemiş olabilir. Onu değiştirmem lazım. Şöyle şu büyüklük kafi bana. Böyle küçük çocuklara şey falan.
Senin'i buldum bak bir.
Yusuf Selim'in var annem ondan.
Evde bulamamıştık ya benimkini.
Ben buldum sonradan.
Aa, gerçekten mi?
Ha, ben buldum.
Bana şunu alabilir miyim?
Ne o Hifacığım?
Zamanlar vardı biliyorum.
Aynısından var hala evde.
Hala mı?
Hala evde var ondan. Babayla Yusuf Selim nerede Hifa?
Sandalyeye bakmak istiyorum. Şuradalar.
Aslanım.
Hı.
Efendim anneciğim. Anne dedin ya.
Anne bak.
Bıçak. Ama onları çocuklar oynamazlar biliyor musun?
Bak.
2 tane, evet.
Anne.
2 tane bıçak. Hadi takalım onları geri yerine. Aferin sana.
Anne.
Canım.
Bak.
Oo.
Hayır.
Ama bak öndeki de aynısı.
Anne. Ne?
Öndeki de aynısı.
Hı? Anne. Bak.
Canım. O 2 tane yeşil. Dikkat et. Şuradaki dozeler düşecek. Dikkat et. Çok dikkatli olman lazım.
Bak.
Evet. Elhamdülillah annem.
Anne.
Canım. Kırmızı bıçak, evet.
Anne.
Hı.
Bak.
Evet. 2 tane kırmızı makas.
Woher kommt die schwer?
Gel bir şuradaki tencerelere bakabilir miyim Yusuf Selim?
Aha.
Gel bakalım bir.
Anne. F O
Ne yazıyor üstünde? Oku bakayım.
F O O 9 F F Nine.
Ya.
Nine. Anne.
Yusuf Selim, sen evde neyi çok oynamayı seviyorsun?
De.
Popit.
Papi.
<laughs> Evet oğlum, Popit. Aferin benim oğluma. Ya benim oğlum Popit oynamayı çok sever.
Anne. Anne. Go. Go.
Ay bir tane de şundan alayım ben. Bunlar sıcağa da dayanıklı. Tamam boncuğum, hemen gideceğiz. Biraz otur istersen, çok koştun. Baba seçmiş mi istediği bıçağı?
Baba.
Baba seçer.
Evet. Baba. Evet.
Arkadaşlar maalesef arka taraftakilerin tamamı şey. Neydi onun adı? Hepsi set içerisinde. Yani tek alabileceğim bulamadım. Ya buralardan alacağım. Burada şu küçük olanlardan alacağım. Şu tencerelerden memnunum. Bir aralarda almıştım bunlardan. Acaba diyorum bunlardan mı? Varsa bunlardan mı alsam? Öyle küçük benim istediğim gibi de. Bakın hep set halindeler. Allah Allah. Hayır, normalde de buraya geldiğiniz zaman sürekli birisi sizi taciz eder. Bugün de kimsenin olmayışına denk geldik. Hiçbir insan evladı yok sanki. Evet, Hifacık da kendine bir tane bir şeyler beğenmiş, sandalye beğenmiş. Bir de hemen ona bakalım. Neymiş beğendiği. Gönlü olsun hanımefendinin. <clears throat> Kocam bey, göster bakayım elindekileri. <laughs> Seni zevkten dört köşe <laughs> gördüm. <clears throat> Ne aldık gösterelim bakayım ben. Şöyle bir bıçak keskinletme şeyi. Mehmet Ali taktı evdeki bıçaklar keskin değil diye.
Değil.
Bir tane şöyle 16 santim, yok bu 18 santimlik şöyle bir küçük tencere. Meğerse oradan alabiliyor musunuz tek tek de hepsini set halinde almanıza gerek yokmuş. Böyle bir tane bıçak aldık mutfak için. Sapının şeyi çok güzel. Bir tane de böyle kulplu küçük, aynı bunun büyüklüğünde. Böyle de bir aynı olması lazım Mehmet Ali.
Aynı mı? Bu 16.
Tamam, o zaman bu da 16'dır. Ve hepsi de Induktion geeignet diyor.
12. Tamam.
Demin bize yardımcı olan hanım. Gidiyoruz mu? Cake Pop set. Onun aynısından bende var. Ona gerek yok.
Gerçekten.
Evet, aşağıda Kela'da.
<gasps> Yapalım mı lütfen?
Yapmıştı ya.
Hifa hatırlamaz, küçüktü çünkü.
Hmm.
Yapabilir miyiz?
Yapabiliriz. Hadi koy gel onları.
Tamam oğlum.
Sen niye nein dedin? Sen de mi yapmak istiyorsun? Olur anneciğim, sana da yaparım tabii ki.
Wo ist jetzt Kinderzimmer?
Baktım kocam çok zorlanıyor. Hemen bir güzellik yaptım.
Evet.
<laughs>
Anne ben bunu sürebilir miyim?
Sürebilirsin.
Yaşasın.
Hadi bak.
Oh.
Haydi. Babanın bakmak istediği başka şeyler varmış.
Oo.
Ne acaba?
Biliyor musun? Anne şu çantaya bak, çok güzel.
Gel bak bu taraftan. Hadi oğlum. Gel hadi.
Ya kendi bacağına sıktın resmen şu an, biliyorsun değil mi? Resmen kendi bacağına sıktın.
Ama onu alabiliriz. Bakalım mı bir?
Hayır hayır.
Bir bakalım mı?
Hayır ya.
Hadi.
Mehmet Ali evdekiyle boyu aynı, ne gerek var?
Şu araba yataklarına bak.
Bak bak birbirlerini nasıl gaza getiriyorlar.
Şuraya bak, Monster Truck. Monster Truck.
Yusuf Selim.
Bunlar çıkamaz ama.
Bayılırsın sen.
Ne annem bunlar?
Beğendin mi?
<laughs>
Anne ben yeni yatağımı böyle bir yatak istiyorum.
Olur.
Koltuk yatağı.
Koltuk yatağı değil ama aynı ona benzeyen bir yatak olabilir. Yusuf Selim'in yataktan daha çok tapeti hoşuna gitti.
Evet.
<laughs> Ama çok güzel.
Oğlum gel.
Devam bakalım.
Oo.
Wow.
<laughs>
Burası benim yerim anne.
Was setz dich mal hier drauf. Setz dich mal da drauf.
Böyle das in rosa.
Oğlum sen de istiyor musun?
Aha.
Ha.
Susi mavi, ben pembe.
Bak.
İki tane pembe. Bir tane de mor.
Lütfen Mehmet Ali.
Bir tane var, bir tane.
Hifa'nın hayal odasıymış.
Ben böyle bir oda istiyorum.
Bence senin odan daha güzel. <clears throat> E tabi.
Gerçekten mi? <laughs>
Her şeyi özenle seçtim senin odanın.
Babam.
Sevgimi, aşkımı kattım senin odana.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bu güzel. Biraz.
Evet, baba kendine rahat yaptı.
Gel oğlum başka yerlere bakalım.
Hadin hadin hadin.
Gel gel.
O tarafa daha gitmeye gerek yok, bu tarafa.
Böyle.
Şuraya bak anne, köpek balığı oturuyor.
Oo bak bak.
Köpek balığı.
Bu nasıl oğlum?
Şunu bir yatırsana Yusuf Selim.
Oo dünya.
Ay balık seni yiyecek.
Ay Yusuf Selim'e. Tamam, yok bir şey. Korktu bundan. Gel Yusuf Selim de ben bir...
Şöyle biraz buraları da göstereyim arkadaşlar sizlere. Bardaklar çok güzel. Şu kahvaltı takımı gibi bu setler de çok güzel oluyor arkadaşlar.
Buralar makarna. Değişik değişik grill sosları. Şimdi aradığımız özel bir şey daha var. Birazdan göstereyim sizlere. Şu anda sesli söyleyemiyorum. Ne bakmaya geldiğimizi. Çocuklardan biraz ayrılmışken. Hifa ilk odasını aldığımızda böyle bir tane oturma şeyi istemişti. Kitaplığının yanına onlara bakıyoruz şu anda. Şu demin yukarıda ilk baktığımız gri vardı sırtı olan. Ondan arıyoruz. Ama farklı renkte. Kitaplığının yanına istedi. Şundan arkadaşlar. Ama rengi farklı olacak. Hı. Bak burada. Babacık burada.
Baba.
Babası.
Baba. Anne, bu ikisini istiyorum ben.
Baba.
Ben bu ikisini istiyorum. Baba.
Tamam.
<laughs> Duydun mu?
Papa.
Seni duydu baba.
Wir kaufen die drei. Wir kaufen die drei. Rosa, Türkis, Schwarz. Wir kaufen die.
Und wir
Biz Hifa'yla bir yukarıya çıktık geldik. Bakalım Mehmet Ali ile Yusuf Selim ne yaptılar. Bu arada ben şunlara bayılıyorum. Yani bir oturma odasında televizyon odam falan olsa kesin öyle bir şey alırdım galiba. <clears throat> İnanılmaz güzel çünkü tam böyle dinlenmelik. Tabii çoluğla çocukla <laughs> biraz zor bir olay ama. Evet, bizimkiler yok. Kasanın orada buluşalım demiştik. Şu benim bardakların renklilerini de getirmişler. Ama şu altın kenarlara bayılıyorum ve bunların boy boy küçüklerini de getirmişler. Bak orada babayla Yusuf Selim. Gel bakalım.
Nerede? Ha, geldim.
Ben de Yusuf Selim'in kafasını gördüm. Küçük adamın. <clears throat> Biz gittik geldik, siz ne yapıyorsunuz? Yoksa Vilari boh mu aldın?
çaylara baktık. Çaylara baktık.
<laughs> Anneciğim.
Orada bir tane vardı. Peterleme. Peterleme.
Sen gördün mü? Güzel bir şey gördün mü oğlum? Ya.
Hadi gel. Kasaya.
Size şu takımı da göstereyim. Gözüme ilişti şu anda. Bir de bakın şunlar çok güzel. Makarna ve altındaki de pizza tabağı olarak çok güzel arkadaşlar. Böyle sadece iki kişiye makarna yaptığınızda falan. Bak bizimkiler çıkıyorlar. Hiç bakmıyorlar arkalarında ben var mıyım yok muyum. Evet. Şöyle çıkıyoruz.
Hemen bir de çocuklara kavrulmuş badem. <laughs> Ne yapıyorsunuz? <laughs> İsterseniz dolanalım yani böyle. Anneciğim. Yazık, o da bana bakıyor. Eyvah, kapatmışlar. Ay kapatmışlar, neyse artık. Birkaç defa da tavaf gibi dönseydiniz.
Ama şimdi kapattı.
Kapatmışlar.
Çok mu geç oldu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Haydi gel hemen asansöre.
Kapatmışlar.
Evet. Bas bakayım oğlum. Bak.
Bir dakika oğlum. Arkadaşlar Mehmet Ali şimdi oradan aldığımız o gösterdiğim size oturma yastıkları yok mu? Onları almaya girdi. Yani Zekmila'dan ödüyorsunuz. O elinizdeki kasa kağıdıyla buraya geliyorsunuz. Şuraya gösteriyorsunuz. Onlar da sizin eşyalarınızı hazırlayıp getiriyorlar, böyle büyük veya küçük artık kendiniz götürebileceğiniz şeylerse. Siz de şuradaki banklara Subhanallah tesbih gibi <laughs> diziliyorsunuz. Bekliyorsunuz sıranızı. Adını çağrılan gidiyor, kendi eşyasını alıp geliyor. 9 derece şu anda dışarısı.
Türkçe'de de dolunay. Çünkü ay dolu.
İnanılmaz.
Ay burada yıldızlar pek iyi gözükmüyor.
Mehmet Ali'nin dışarıda işleri varmış. Bizi hemen eve bıraktı. Şimdi o gidecek. Biz de o arada hemen lazanyanın altını açalım, pişsin. Ayağın kayar da düşersin oğlum, koşma orada.
Anahtar yanında mı?
Yanımda. Cebimde olması lazım yani.
Anne bak.
Evet.
Beraber yapalım.
Oturam.
Tamam mı?
Hadi sen kaç hemen. Dur, anahtarımı bulayım. Ha tamam, buldum Mehmet Ali. Hadi geç kalma bak sakın. Çabuk gel. Yoksa yalnız yemek yersin. Anneciğim sakın yere bir şey yapma ha.
Aha. Hemen odama koyacağım.
Olur.
Ve üstüne oturacağım.
Bak sana ne diyeceğim. Hifa okuldayken de senin odana koyarız. Sen oturursun. <laughs>
Onu benim yanımda söylemeyecektim.
Anne olmak bunu gerektirir.
İyi tamam, sen de oturabilirsin buna.
Yok, teşekkür ederim.
Paylaşmamız lazım.
Siz aranızda paylaşın, bana yeter. Haydi gelin bakalım.
Ben zaten sizin için demiştim.
Ne oldu anneciğim? Arkadaşlar eve geldik. Böyle gitmeden önce lazanyamı hazırlamıştım. Şimdi altını açtım. Hemen bunu pişmeye bırakacağım. Şöyle bir tane de demiştim ya sebze çorbası yaptım diye böyle. Bu biraz Alman çorbası arkadaşlar. Suppengrün, bir de içinde sosis var. Yani bunu da böyle çocuklar severler diye öğlen yapmıştım. Yusuf Selim daha hiç içemedi. Hemen ona birazcık ısıtayım. Fırındaki ısınana kadar o da olsun. Bir de bugün aldıklarımız demin var. Arkadaşlar bugünkü aldıklarımızı da hemen bir çıkartayım. Bu arada yoğurt mayaladım <laughs> bugün. Dün söylemiştim zaten yoğurt mayalayacağım diye. Tam 50 derecede mayaladım. Bakalım inşallah iyi bir şey olur. Eğer öyle olursa benim için aklımda tutması da kolay olur. De. Şöyle arkadaşlar aldığım bugünkü. O ben orada kadına başka göstermiştim. Onun maalesef paketlisi yokmuş. Onun için bunu verdi yani. Ama diğer tencere paketli değildi. Aynen, bir tane de böyle küçük aldım. Bu arada kasadaki kadına o kadar sinir oldum ki sırf ona sinirimden hepsini tek tek paketlettirdim bunları. Elimde de getirebilirdim. Hayır, torba bile vermeyecek neredeyse. Torba alabilir miyiz diyoruz. Aldı öyle attı kasanın üstüne. Akşam olunca herhalde asapları oynangındı. Biraz öyle geldi bize. Ay kapak ikisine de oluyor, süper. Bir dakika, benim bir tane daha kapağım vardı öyle küçük. Yok, bu değil herhalde, bu olmaz. Aynen bu olmuyor. Bu bende bir tane vardı. Maalesef bunun da tenceresi indüksiyon çıkmadı. Bunlar dedi, kadına dedim indüksiyon değil mi? Tam son dakika aklına. <gasps> Neyi unuttum? Düdüklünün lastiğini unuttum. Orada çocuklardı, Mehmet Ali'nin bıçak sevdasıydı derken şöyle bir tane bıçak keskinletme aleti aldı. Ve ben bıçağı merak ettim. Bıçak o kadar güzel gözüküyor ki şu sap yerini çok merak ettim. Mehmet Ali de acaba şu içine sokmalı şeyler oluyor ya, stasyon gibi. Blok, Messer Block set. Onlardan mı alsak ki falan dedi ama onlar da pek istemedim. Yani bunlar ateşte zarar görmüyorlar arkadaşlar. Tencerelerinize de bir zarar vermiyor. Onun için iki tane de bundan aldım. Benim bundan bir tane daha vardı. O da aynı WMF'in. Ama ben ona çok para vermiştim. Buna bugün o kadar vermedim. Kadına sordum, eğer zaten pahalı deseydi bir tane alırdım. İki tane değil. Bak onu da burada. Şu var arkadaşlar bir tane de benim ama bu Silit'inmiş. Bunlar WMF'in. Bunu ben 23 euroya almıştım. Ama gene o zaman da öyle bir şey kuponum vardı da öyle <laughs> almıştım. Yoksa herhalde buna 23 euroyu vermezdim herhalde.
Bunu ve şunu almıştım lavaş çevirmek için. Yani bundan da o kadar memnunum ki geçen gün lavaş çevirirken çok pratik oldu. Yani bir de böyle iki tane tahta kaşık, ha bıçağı açacaktık. Ama laf lafı açıyor, laf lafı açıyor. Ben unutuyorum sonra devamını. Yarın bu arada kar fırtınası, buzlanma hepsi bekleniyormuş ve benim yarın kuaförde terminim var. Bakalım nasıl olacak. Hayır, bu kaçıncı şey yapışım, erteleyişim bilmiyorum. Bir dahakine herhalde beni almayacaklar içeriye. Oo. Arkadaşlar tutma yeri çok güzel. Şöyle biraz yakından göstereyim size. Yani keskin de herhalde. Keskin, bayağı keskin. Yani evde bir tane böyle olsun dedik. Çünkü diğer bıçaklarımız, büyük bıçağımız çok ama yani öyle çok çok keskin değil. Böyle bir et falan keseceğiniz zaman çok verimli olmuyorlar. Onun için Mehmet Ali bir tane böyle olsun evde dedi. Kendini aldı yani. <laughs> Yani bu da böyle kalsın. Evet, bugünkü alışverişlerimiz de böyleydi. Arkadaşlar sofrayı kurmadan önce saati geldi. Yoğurdumuzu da hep beraber bir açalım. Bakalım nasıl olmuş. İnşallah güzel tutmuştur. Daha da sıcacık duruyor. Bakalım. Şöyle şuradan alayım. Ocağın üzerine bir alalım şöyle. Güzel tutmuş gibi. Şimdi bu böyle birazcık ılısın. Ondan sonra buzdolabına kaldıracağım. Üzerine kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Bayağı da iyi tutmuş. Ondan sonra 2 gün sonra da inşallah güzel bir <laughs> şekilde buluruz yoğurdumuzu. Güzel duruyor şimdilik. Arkadaşlar şimdi biz yemeğimizi yiyene kadar bu burada birazcık durdu. Ve şimdi üzerine böyle 2 kat yaptığım havlumu koyuyorum. Şimdi bu bunun suyunu çekecek. Tam kapağını tam kapatmadan da buzdolabına koyacağım. Yani şöyle biraz böyle kıyaladı bırakıp içine bir şey düşmesin diye böylece de buzdolabına koyacağım. Bir yarına kadar böyle dursun. Yarın sabah mendilini değiştiririm. Kapağını tekrar kapatır ve buzdolabında bir gece daha bekletirim. Ondan sonra da zaten yoğurdumuz hazır olur. Bayağı da güzel tutmuş bu sefer. İnşallah tutmamasının sebebi sadece derecesidir diyorum. Yani evet, şimdi biz sofraya geçelim. Sizlere de kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler.